Merhaba sevgili arkadaşlarım. Ben bugün Balıkesir ilimize bağlı Altıeylül ilçemizin Gaziosmanpaşa mahallesindeyim. Bugün çarşamba pazarı var Gazi Osman Paşa'da. Gaziosmanpaşa mahallemiz eski bir mahalle. Böyle küçük evlerin de oluşturduğu halen yapılar var. Balıkesir'de bugün hava sıcaklığı on dört derece. Rüzgar var biraz ama mevsim gereği de soğuk da var. Burası Gaziosmanpaşa mahallemiz. Küçük güzel evler var. Yanı sıra apartmanlarda yapılıyor. altı Kasım iki bin yirmi dört Çarşamba. Balıkesir'de hava sıcaklığı on dört derece. Gaziosmanpaşa mahallesindeyim. Bugün Gaziosmanpaşa mahallesinde çarşamba pazarı var. Bahçeli güzel evler var. Ayva. Pazardan dönenler var. Balıkesir ilimizin Altıeylül ilçesine bağlı Gaziosmanpaşa mahallesi burası. altı Kasım iki bin yirmi dört ve Çarşamba. Bugün iki yerde pazar kuruluyor. Bir Bahçeli Evler'de, bir de Gazi Osman Paşa'da. Ben de bu pazara hiç gelmemiştim. İlk defa geleceğim. Bana çok uzak.
Sanırım pazar girişi burası, evet. Halen bahçe kalmış, narlar var. Tek katlı evler var.
İyiyiz elhamdülillah. Ben gidiyoruz. Komşularla geldik de.
Ya karpuz bostan biter.
İyiyim, sen ne yaptın?
Buradan başlıyor satışlarımız. Sütçü Hacı'ya var.
Ha, biz onları alacağız.
Hiçbirinde etiket yok. Kaşıklar yirmi beş liraymış. on beş lira. on beş lira. Tanesi on lira. Altılı paket elli lira. Spatulalar yirmi lira. Terlikler yüzde elli indirim ama fiyat yok.
Aferin abla, yap canlı yayını. Yap canlı yayını.
Yüzde indirimler var ama fiyatlar yok.
Var var, yazıyor hepsi etiket.
yüz lira. Teşekkür ederim, sağ olun. yüz lira terlikler.
E, Müge'ye mi bağlandı? Nereye bağlandı?
Halil Holding.
Ha.
Siz misiniz o?
Evet, evet, evet.
Bol satışınız olsun.
A hani bizim datmalı cevizler gelmedi mi daha?
Cevizcimiz mi bu da?
Hangileri?
yüz lira terlikler. Halil Holding.
Hepsi toplandı.
yüz elli lira bu terlikler.
Kaçta vardı? Şey?
yüz elli lira, yüz elli lira. Kışlıklar artık çıktı tabii ki. Kasım ayındayız. Her şey yüz lira buradan. Ne alırsınız? Pijama altı. Evet, kapalı bir pazar. Gaziosmanpaşa Pazarı. Balıkesir ili Gaziosmanpaşa Mahallesi'nin semt pazarı. Kapalı bir alan.
Muz otuz beş lira. Öndeki muzlar elli lira. Ceviz seksen lira. Hurma elli lira. Kolay gelsin, bol satış diliyorum. otuz lira mandalina. elli lira armut. kırk lira limon. elli lira elma. kırk lira yeşil ve kırmızı elma buzhane. kırk beş lira. Turp yirmi beş lira. Havuç yirmi beş lira. otuz lira kırmızı lahana. Bol satış diliyorum efendim.
Saygılar efendim.
Çok teşekkür ederim.
Saygılar.
Nasıl satışlarımız?
Bereket versin.
Bin bereket versin.
On numara. On numara.
Çok güzel.
Çalışana on numara, on.
<laughs> Bol bereket.
Balıkesir'e on numara yakışır.
Yakışır. elli lira biber.
Girsin devreye. Gir devreye.
seksen lira sivri biberler.
Bak bir. Abla şöyle bir sağa dön. Şöyle boydan boya çek şöyle bir.
Şöyle. Kendi mahsulleriniz mi?
Asıl, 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 evet. Her şey şifalı, organik.
Maşallah. Çok güzel.
Bir abi, bir abi, bir Haydi özleşti.
yirmi beş lira mandalina. yirmi beş lira nar. Kolay gelsin. Bol satış. Sizden de yirmi beş lira limon. otuz beş lira elma. kırk lira biraz büyük yeşil elma. Kolay gelsin, merhabalar. Artık domatesler bitti.
Hacıya gidiyorlar.
yirmi beş lira mı? on beş lira. Son. Tufanda kabak
Küçükleri kaldı.
yirmi lira mı?
Kabak yirmi.
yirmi lira. Bol satışınız olsun. Çabuk bitirin. Zeytinler yine gelmiş taze. Kurulmaya hazır. otuz lira biber.
Gü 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 Me merhaba, kolay gelsin. Bol satış diliyorum ben. Güvem kurusu yetmiş lira. Bu alıç mı? Ahlat mı? Ahlat, ahlat elli lira. Bağışlayın bazılarını. Çektim, çok güzel onlar. Bol satış diliyorum size. altmış lira. yetmiş lira biraz daha büyükleri. elli lira lahana. Yapraklarımız. Sarımsak üç yüz lira. Kırmızı büyük biber otuz lira. elli lira domates. Köy yumurtası dört lira. dört lira köy yumurtası. Burada da zeytinlerimiz var. Kolay gelsin, merhabalar efendim. Sele zeytini iki yüz lira. Edremit sele yine iki yüz lira. Bu sene zeytin bol mu efendim? Edremit mi bunlar?
Yağmur olmadığından abla ufak.
Evet. Kaç liradan başlıyor zeytin fiyatı?
Başlıyor abla, seksene var, yüz liraya var, seksen liraya var, yetmiş liraya var.
Büyüklüğüne, küçüklüğüne göre mi? Tamam. Zeytinyağı kaç lira?
Zeytinyağı üç yüz lira litresi.
Litresi üç yüz lira. Bu yılın yağı
sekiz lira.
üç yüz lira litresi. Ben size bol satış diliyorum efendim. Bereketiyle birlikte.
O biliyorum da.
otuz lira turp. yirmi lira armut, otuz lira. Büyük armut. elli lira muz, yirmi beş lira limon. Tarla patlıcan yirmi beş lira. altmış lira biber. yirmi lira havuç. Gördüğünüz gibi burası bir küçük pazar. Kapalı küçük bir pazar. kırk lira muz, yirmi lira limon.
üç kilosu elli lira, altı kilosu yüz lira, on beş lira kilosu patates. Şu anda saat on dört otuz olmasına rağmen müşteri az. Burada da kuru yemişlerimiz var. Bir gadiç aşı kestanesi üç yüz lira. Bir küçüğü iki yüz elli lira kestanenin. Bir gadiç aşı iki yüz lira. Bir boy küçüğü yüz elli lira. Pazar bu kadar. <laughs> Çok küçükmüş. yüz elli lira ceviz. Badem iki yüz elli lira. Yerli ceviz yüz lira. on beş lira biber. Dolma biber kaç lira acaba?
elli abla.
İnce kabuk dolma biber elli lira. Pırasa otuz lira. Marullar yirmi lira. Havuç yerli yirmi beş lira. yirmi beş lira. Biber yirmi lira. otuz lira küçük patlıcan. Minik minik. kırk lira pırasa. Kolay gelsin efendim. Bol satış diliyorum. Dereotu maydanoz kaç lira? on lira dereotu maydanoz. Kırmızı pancar yirmi beş lira. Ee, burası Gaziosmanpaşa semt pazarı. Küçük bir kapalı pazar. kırk lira ıspanak.
Hiçbirinde fiyat yok. Marullar kaç lira acaba? yirmi beş lira marul. Is
Marullar ne kadar?
Ispanak otuz beş.
otuz beş anne.
Ispanak taze yeni koparılmış gelmiş otuz beş lira. Kolay gelsin, merhabalar. Yumurtalar kaç lira? Kolay gelsin, merhaba. Yumurta kaç lira?
Yumurta mı?
Evet.
on bir tanesi elli lira.
on bir tanesi elli lira. otuz lira dolma biber. elli lira biber. otuz lira biber. Dursun Bey Amasya elması yirmi beş lira, otuz beş lira. Merhaba canım, bol satış diliyorum ben size. Muz kırk beş lira. üç kilosu elli lira kızartmalık patatesler. Kilosu on beş lira. otuz beş lira elma. kırk lira Amasya elması. Finike portakal otuz beş lira. İzmir gülüm, gülüldür mandalina kırk lira büyükleri, otuz lira da küçükleri. kırk beş lira muz, yirmi beş lira limon, kırk lira cennet hurması. Yok.
elli lira salatalık, elli lira domates, elli lira tarla domatesi, üzüm doksan lira. Merhabalar, kolay gelsin. Kirli yumurta on beş tanesi altmış beş lira. on beş tanesi altmış beş. İri boy olan on beş tanesi yetmiş beş lira. Kolay gelsin, bol satış diliyorum ben size. Özel seçme yumurta on beş tanesi seksen beş lira.
Yok da ben de yiyeyim bakalım.
Pazar bu kadar. Tarla domates altmış lira, elli lira salatalık, elli lira fasulye. Etiketleri koyduğunuz için teşekkür ederim size. Sağ olun. Fasulye elli lira. Yerli biber altmış lira. Dolma biber altmış lira. Havuç yirmi beş lira. Zeytin yüz yirmi lira. Gemlik. Ayvalık duble kırma arkadaki iki yüz lira. Duble gemlik az tuzlu seri iki yüz lira. yüz yirmi lira Edremit. Çizme yeşil zeytin. Yeni mahsul taze yüz lira yeşil. yüz lira Edremit, yüz elli lira duble. Balıkesir Gaziosmanpaşa semt pazarından bu kadar arkadaşlarım. Küçük bir pazar gördüğünüz gibi. Kapalı bir pazar.
Balıkesir ili Altıeylül ilçesine bağlı Gaziosmanpaşa Mahallesi Çarşamba Pazarı. Bugün altı Kasım iki bin yirmi dört Çarşamba. Balıkesir'de hava sıcaklığı on dört derece ve pazardan uzaklaşıyoruz artık. Bir başka pazar programında görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Nerede yayınlayacaksınız? Televizyona mı çıkaracaksınız?
Evet.
İyi bakalım, hadi televizyona çıkalım.
<laughs> Kolay gelsin, merhabalar.
Allah razı olsun.
Takılar satıyorsunuz böyle.
Evet evet, takılar satıyoruz.
Emeğinize sağlık. Alıp satıyorsunuz ama değil mi? Kendi yaptıklarınız.
Yok, kendi yaptıklarım bunlar.
Onları gösterelim o zaman.
El emeği ürünlerimiz, buraya çekebilirsiniz.
Heh.
Şöyle şunlar el emeği ürünlerimiz.
Bileklikler bunlar.
Evet. Şöyle dokuyoruz.
Ay çok güzel. Boncuk. Kaç lira o?
elli lira, altmış lira, boy boy.
Ha, kaç liradan başlıyor?
yetmiş lira, boy boy. elli liradan başlıyor. Evet.
Kaça kadar çıkıyor?
yüze var, yüz elliye var, boy boy. Şöyle şu bilekliklerimiz var. Şöyle gerdanlıklarımızı dokuyoruz. Şöyle böyle bir gerdanlık dokuduk.
O çok güzelmiş. O kaç lira örgü?
yüz elli.
yüz elli lira.
Şöyle bunlar hal hal dokuduk böyle. Bilekliklerimiz var.
Kendin mi yaptın bunları?
Evet.
Ellerine, emeklerine sağlık.
Amatis.
Bu takı kaç lira böyle?
Evet, takım iki yüz elli.
Küpesi. iki yüz elli lira.
Küpesi, gerdanlığı, kelepçesi.
Evet.
Hepsi tam takım.
iki yüz elli lira tam takım. Emeğine sağlık gari.
Allah razı olsun.
Şu mavi taşlı olan var.
Onun bak bilekliği de var.
Bu kaç lira?
yüz lira bileklikli takım.
Ay, bilekliğiyle birlikte yüz lira.
Evet, evet.
Emeğine sağlık.
Sağ ol, Allah razı olsun. Şöyle bak bileklikler de var, takımları da var, sadeleri de var.
Ben sana... Onlar kaç lira?
kırk lira, elli lira, boy boy.
Hmm.
Şeyine göre, takımın taşına göre.
Şu kaç lira?
elli, yüz, boy boy.
Çok güzel olmuş. Boncukla yapmışsınız.
Evet, boncukla dokuyor.
Emeğinize sağlık. Ev hanımı mısınız?
Böyle şey yapıyoruz işte.
Maşallah.
El emeği.
Onlar da sizin mi?
Evet.
Hadi.
Maharetli eller.
Evet.
Ellerin dert görmesin.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Vallahi. Bunların hepsi senin elinden çıkmış maşallah. Şu kaç lira şal?
iki yüz.
iki yüz. Bebek elbiseleri, yelekleri.
Bebek. Bebek iki yüz elli lira.
iki yüz elli.
iki yüz.
iki yüz lira.
Evet. Şöyle şallar, şey hırkalar var.
Evet. Elbise kaç lira?
iki yüz.
iki yüz lira da elbise. Çok şık durmuş.
Hırkalar var.
Hırkalarımız kaç lira?
iki yüz. Hepsini iki yüzden veriyorum.
Hepsi iki yüz lira. Ne alırsan.
Şöyle çantalı var model bir modelimiz.
Ama ne güzel olmuş o öyle.
Evet, çantalı model.
Telefonluğu da var.
Çantası, evet. Şöyle var.
Yelek gibi <laughs> çanta.
İşlemi.
Bu kaç lira böyle takım?
O üç yüz.
üç yüz lira. O yelek kaç lira?
iki yüz.
iki yüz lira. Nasıl zaman buluyorsun bu kadar göz nuru?
Gece örüyoruz, gündüz satıyorsun.
Canım benim, bravo size vallahi.
<laughs> WhatsApp'a mı koyuyorsun?
Yok, YouTube kanalım var. YouTube kanalında tanıtım var.
Ha, ben böyle bir kanalınızı seyrettim de çok merak ettim. Sizdiniz herhalde o.
Benim ortayakarışık.
Ha evet, seyrettim.
Evet.
<laughs>
<laughs> Ortayakarışık. Çok güzel.
Seyrettim, ben takip ediyorum, bakıyorum.
Yani çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Şurada büyük yelekler var.
Evet, onlar da öyle.
Bunlar kaç lira?
Boyunca boyunca beden beden.
Mesela bu kaç lira?
Öyle. iki yüz, üç yüz, üç, üçer yüz lira bunlar da.
üç yüz lira.
Evet, ip parası zaten. Yapacak.
Aynen, ipler çok pahalı çünkü biliyorum. Şu battaniye ne kadar dizüstü?
O da üç yüze vereceğim, onu da üç yüze.
üç yüz.
Astarladım böyle.
Evet, eline sağlık canım ya.
Müslüm kumaşlarla astarladım.
Emeğine sağlık gerçekten.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Allah bol satış versin size.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Emeklerinize sağlık.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Sağ olun.
Bileklikler var. Hanımlar çok marifetli. Siz mi yaptınız bunları?
Evet.
Ellerine, emeğine sağlık.
Amin.
YouTube kanalım var. Ben tanıtım yapıyorum. Heh.
Teşekkür ederim.
Ne kadar bu çanta mesela? Kaç lira?
yedi yüz T L.
yedi yüz. Küçüğü.
iki yüz elli T L. beş yüz T L. En alttaki de dört yüz T L.
Emeğine sağlık. Ne kadar da gençsin maşallah.
Teşekkür ederim.
Üretken eller.
Teşekkür ederim. Gülçin'in işleri hesabım.
Gülçin'in işleri.
Evet.
Instagram hesabı sanırım.
Evet.
Tamam, Gülçin'in işleri.
Evet.
Balıkesir.
Evet, Balıkesir Gülçin'in işleri.
Çok güzel. Tamam.
Trendyol hepsi burada. Oralarda da var mağaza.
Bravo sana. Genç girişimci.
Evet.
Genç üretici. Sana bol satış diliyorum. Şu çok hoşuma gitti.
Teşekkür ederim.
Mavi.
Evet.
Zincir düşmüş üzerine.
Tamam. Çok gençsiniz, okul falan var mı?
otuz iki yaşındayım.
Kaç?
otuz iki yaşındayım.
Maşallah, maşallah. Söylemeyin kimseye lütfen.
Üç tane oğlum var.
Allah bağışlasın.
Sağ olun.
Bravo size. Bu takı kaç lira? Şu.
iki yüz T L.
iki yüz lira. Saatlerimiz var.
Evet.
Saatler kaç liradan başlıyor?
Çelik saatler altı yüz T L, deri kordon tek kaldı beş yüz T L.
Hı.
Saat, gözlük, çelik takı, altın kaplama takı. Hepsi mevcut.
Gülçin herhalde isminiz.
Evet.
Emeğine sağlık, emeğinin karşılığını al.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Gülçin'in bir daha söyle Instagram hesabını.
Gülçin'in işleri.
Gülçin'in işleri takip edelim arkadaşlarım. Gülçin işte görüşmek üzere, bol satış diliyorum ben size.
Teşekkür ediyorum çok. Sağ olun. Çok sağ olun. Ablacığım model vermiyorum. Vermiyorum.